Bir önceki dersimizde şiiri incelemeye başlamıştık. Şiirin yapı özelliklerini inceledik. Tür özelliklerini inceledikten sonra yapı özelliklerini incelemeye başladık. Yapı unsurlarından bahsettik. Başlığımız buydu. Geçen haftadan attığımız başlığımız buydu. Üçüncü maddesindeyiz. İlk iki maddeyi sadece başlık olarak hatırlatıp geçmek istiyorum. Öncelikle e, nazım biriminden bahsettik. Beyit, dörtlük, bent bunlardan bahsettik. Dörtlüğün kıta demek olmadığını altını çizdik. Bu konuyu bu şekilde, birinci maddemizi bu şekilde. İkinci maddemize baktığımızda, ikinci maddemizde ölçüden bahsettik. Bir şiirin klasik anlamda bir şiirin olabilmesi için, bir ritmin sağlanabilmesi için ölçünün kullanıldığını söyledik şiirde. Bizim ulusal ölçümüz olan hece ölçüsünden, Arap edebiyatından almış olduğumuz ölçü olan aruz ölçüsünden bahsettik ve aynı zamanda modern şiirde karşımıza çıkan bir ölçüsüzlük olan serbest şiirden bahsettik. Üç alt başlığını da söyledik. Şimdi ise arkadaşlar şiirin yapı unsurlarından üçüncüsü olan uyak ve rediften bahsediyoruz. Şiirde ritmi, ahengi sağlayan unsurlardandır uyak ve redif. İkisinin de tanımı hemen hemen aynıdır. Uyak dediğiniz ve redif dediğiniz e, terimler her ikisi de dize sonlarındaki ses benzerlikleri olarak tanımlanır. Sanki ikisi aynı şeymiş gibi görünse de aslında birbirinden farklı iki durumdan bahsediyoruz. Redif dediğimiz dize sonlarında aynen tekrarlanan sözcükler eş görevli eklerden oluşan bir ses benzerliğidir. Yani dizenin sonunda olur ve mutlaka ya aynı sözcük tekrarlanacak tüm dizelerde, uyaklı olan tüm dizelerde ya da eş görevli ek olması gerekiyor dizelerin sonundaki o benzer seslerden oluşan sözcükler içerisinde. Ee, redifleri çıkardıktan sonra, yani aynı sözcüğü eş görevli eki çıkardıktan sonra sözcüğümüzden, dizelerimizden hala bir ses benzerliğinden söz ediyorsak kalan ses benzerliklerine de uyak diyoruz. Ee, bir şiiri redif ve uyak açısından incelemek istediğinizde her zaman için dizenin sonundan başlayıp başına doğru gideriz. Gidiş yönümüz yazdığımız yönün tersidir arkadaşlar. Soldan sağa yazıyoruz, sağdan sola inceliyoruz. Gidiş yönümüz budur. Önce redif bulunuyor, sonra uyak bulunuyor. Redif ve uyak her ikisi de şiirde bulunmak zorunda değildir. Birbirlerine bağlı değiller. Yani redif olmazsa uyak, uyak olmazsa redif olmaz gibi bir durum söz konusu değildir. Birbirinden bağımsız iki durumdan bahsediyoruz. Ancak inceleme esnasında önce redifin koşullarını belirliyoruz, rediften bahsediyoruz, redifi arıyoruz. Redifi bulduktan sonra eğer varsa redifi çıkardıktan sonra kalan ses benzerliklerini uyak diyoruz. Ya da önce redife bakıyoruz ama redifi bulamayabiliriz şiir içerisinde. Redifi bulamıyorsak bütün ses benzerliklerine uyak diyoruz.
Bu yüzden gidiş olarak baktığınızda ben size üç yol, üç adım öneriyorum arkadaşlar. Bu üç adımı eğer sırasıyla takip ederseniz çok rahat bir şekilde şiirin redifini ve uyağını bulabilirsiniz. Burada bir parantez açıp bir parantez içi uyarı ya da bilgilendirme yapmak istiyorum size arkadaşlar. Redif ve uyak bulabilmenin koşullarından biri sözcüğün yapısını bilmektir. Yani sözcüğün kökünün ne olduğunu bulabilmelisiniz, gelen eklerin neler olduğunu bulabilmelisiniz, bilmelisiniz ki ek, eş görevli ekten bahsedebilirsiniz. Onun eş görevli olup olmadığını bulabilirsiniz ya da benzer şekillerde bir araya gelmiş olan farklı eklerin birbirinden farklıysa eğer bu ekler, o farklılığı görebilirsiniz diye mutlaka sözcüğün yapısını bilmeniz gerekiyor uyak ve redifi bilirken. Şimdi uyak ve redif belirlenirken aşamalarımız, birinci aşamamız sağdan sola doğru geleceğiz, sondan başa doğru geleceğiz. Ses benzerliğinin bittiği yerde redif ve uyak benzerliği, redif ve uyak aramayı bırakacağız. Şundan bahsediyorum. Şu ilk dörtlüğümüzden bahsedelim. Senin yazın kışa benzer, bir edalı başa benzer, çok iç, içmiş sarhoşa benzer, duman eksilmeyen dağlar. Şimdi okurken fark ettim ki birinci, ikinci ve üçüncü dizelerimde birbirine benzeyen sesler var. Ancak dördüncü dizemde benzer ses kullanılmamış. Bu yüzden hemen ilk üçünü inceleyeceğimi belirliyorum. Ve ses benzerliklerine bakıyorum. Bakın benzer, benzer, benzer üç sözcük aynen kullanılmış. Demek ki aynı sözcüğün tekrarıdır. Kışa, başa ve sarhoşa sözcüklerine baktığım zaman sözcüklerin farklılaştığını görüyorum. Seslere bakıyorum. A sesi üçünde de aynı, Ş sesi üçünde de aynı. Birinci de I sesi, ikinci de A sesi, üçüncü de O sesi gelmiş. Ses değişimini fark ettim. Ses değişimini fark ettiğim an hemen değişen yere bir çizgi atıyorum. Benim için redif ve uyak bulmada sorumlu olduğum alan şu alandır. Yani ortak seslerin olduğu alandır. Burası beni eğer redif ve uyakta ekstradan bir durumdan bahsetmemişse, örneğin dize içi bir uyaktan bahsetmemişse beni ilgilendirmiyor burası. Burası benim ilgi alanıma girmiyor. Soruyu buradan çözeceğim. Ekstra bir durum belirtilmemişse soru kökünde. Buraya kadar geleceğim. Şu şa'dan sonrasını inceleyeceğim şiirimde. O zaman birinci adım olarak ne yapmam gerekiyor? Birinci adım olarak eğer dize sonlarında aynı sözcük tekrar etmiş mi?
Eğer aynı sözcük tekrar etmişse biz buna redif diyoruz. İlk adımım bu. Benzer, benzer, benzer. Aynı sözcük tekrar etmiş. Demek ki bunlar rediftir. Ancak redifin bir ihtimali daha var. Redif hemen burası redif deyip atmıyorum. Devam etme ihtimali var. Hemen ona bakıyorum. Sözcüklerin üzerinde eş görevli ek var mı diye bakıyorum. Eğer sözcüklerin üzerinde eş görevli ek varsa o zaman ona da redif diyorum. Hemen bakıyorum. Kış, kışa ad durum eki yönelme, baş, başa ad durum eki yönelme, sarhoş, sarhoşa ad durum eki yönelme. O zaman ne oldu? Şu A sesleri de eş görevli ek olduğu için redife eklendi. O zaman bunlar da redif oldu. Redifin ihtimali bitti mi? Hemen bakıyorum. Kış sözcüğünde ek yok, baş sözcüğünde ek yok, sarhoş sözcüğünde ek yok. Demek ki aynı sözcük değil bunlar. Eş görevli ek de kalmadı üzerinde. Demek ki artık redifi bitirmem gerekiyor. Üçüncü adımımı atıyorum. Redif dışındaki ses benzerliğini gördüğümde buna hemen uyak ya da eski edebiyattaki, klasik edebiyattaki karşılığıyla kafiye diyorum buna. Hemen bakıyorum, redifleri bitirdim. Burada kestim redifi. Redif şurada bitti. Burası rediftir. A benzerler rediftir. Ses benzerliği kaldı. Ş sesi her üç dizeminde sözcüğünde var. Ş sesi de uyaktır arkadaşlar. Yani bu şekilde giderseniz eğer sondan başa doğru gelerek eş aynı sözcüğün tekrarını eş görevli ekleri bularak giderseniz çok rahat bir şekilde redifi ve uyağı belirlersiniz. Birkaç örneğim daha var. Onları da hemen sizin için incelemek istiyorum. Birbiriyle olmak zorunda değildir dedik. Üç adım atacağım. Tamam, adımlarım şu sırayla gideceğim. Adım atlamıyorum. Her bir adımımı mutlaka kontrol ediyorum. Ama hepsinden bulmak zorunda değilim. Olmak zorunda değildir bunlar. Bir zorunlulukları yok. Mesela şu örneğe bakalım. Bir türküden alınmış, türkünün üçlük bir bendinden alınmış olan bir Bölüm. Zeynep'e yaptırdım altından tarak, tara zülüflerin bir yana bırak, Zeynep'e gidemem yollar pek ırak. Sözcüklere baktığınızda şurada sözcüklerin benzerliklerinin sondaki şu sözcüklerde olduğunu görüyorum. Üçü birbiriyle uyaklıdır. O zaman hemen incelemeye başlıyorum. Tarak, bırak ve ırak sözcükleri aynı sözcük değil. Aynı sözcüğün tekrarı yok. O zaman bu adımı geçiyorum. Birinci adımı inceledim, yok. Hemen ikinci adıma bakıyorum. Üzerinde eş görevli ek var mı diye bakıyorum. Sözcük köküne bakarsanız taramaktan tarak sözcüğü var ama bırak sözcüğü yoktur. Bırakmak sözcüğüdür. Irak sözcüğü ıramaktan, uzaklaşmaktan gelir. Ama bilmem gereken şey üçünü eş görevli olması gerektiğidir. Ama burada eş görevli bir ses ek yok. O zaman demek ki ikincisi de gitti. Yani elimde artık bir redif ihtimali yok. O zaman hemen bakıyorum. Redif dışındaki ses benzerliği var. Burada redif dışındaki ses benzerliklerine uyak diyorum. Hemen bakıyorum. K sesi üçünde de var. A sesi gelmiş sonra, R sesi gelmiş sonra, sonrasında bir A sesi var, burada bir I sesi var, burada bir I sesi var. İkisi ortak. Eğer bana iki dizeyi vermiş olsaydı I'yı da ekleyecektim. Ama üçünü birden incelemem gerektiği için üçünde ortak olanlara bakarım sadece. Bu yüzden burada gördüğüm R, A ve K seslerinden oluşan şu ses öbeği uyaktır arkadaşlar. Şurada da deneyelim. Eğer ekilir de bostan olursam, şu halkın diline destan olursam, kara toprak senden üstün olursam, bu yıl bu yayladan şaha giderim. Pir Sultan Abdal'ın on altıncı yüzyılda yaşamış olan bir halk edebiyatı aşığı olan Pir Sultan Abdal'ın bir şiirinden bir dörtlük aldık. Bakın yine şiiri okuduğumuzda İlk üç dizenin uyaklı, dördüncü dizenin boşta olduğunu görebiliyoruz. Hemen ilk üç dizeyi üç adım kuralımla gidiyorum ve tersten incelemeye başlıyorum. Olursam, olursam, olursam. Üç sözcük aynı, aynı sözcüğün tekrarı söz konusu, o zaman bunlar rediftir. Hemen redif bitmiyor, bir önceki sözcüğe geçiyorum. Bostan, destan ve üstün sözcükleri var. Sözcükler birbirinden farklı. Yani birinci basamakta işim bitti. İkinci basamağa geçiyorum. Bostan sözcüğünde bir ek yok. Sözcüğün kök durumunda aynı sözcük değil, üzerinde ek yok. Üçünü birden inceleyeceğim. Hemen destan sözcüğüne de bakıyorum. Destan sözcüğü de aynı şekilde. Yine ek yok, farklı bir sözcük. Üstün sözcüğünde ek var. Üstten üstün sözcüğü türetilmiş ama diğer ikisinde olmadığı için beni ilgilendirmiyor. O zaman demek ki ben redifi buradan kesiyorum. Olursamlar rediftir.
Bostan, destan ve üstün sözcükleri birbiriyle ses olarak benzerlikleri var. Demek ki eş görevli ek olmadığına göre demek ki redif kalmadı. Burada, burada bulduğum ses benzerlikleri uyak olacak. Hemen bakıyorum. N sesleri aynı. Sonrasında Ü sesi, sonrasında A sesi, sonrasında A sesi var. Üçünü aynı anda incelemem gerektiği için N sesi üçünde de ortaktır. Bu yüzden bu N sesleri uyaktır. Son örneğimize de bakalım. Yunus Emre on üçüncü yüzyıl e, Tekke Edebiyatı, halk edebiyatının tekke edebiyatı önemli sanatçılarından olan Yunus Emre'nin bir dörtlüğünü aldık. Biz bu dünyaya veda ettik, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Dikkat ederseniz ettik birinci ve üçüncü dizeye baktığınızda hiçbir şekilde bir uyaklanış olmadığını, benzer seslerin olmadığını görüyoruz. Bu yüzden bu ikisi boştur. iki ve dördüncü dizeler birbirleriyle uyaklı bir şekilde kullanılmış. O zaman sadece iki ve dördü inceleyeceğim. Sadece şu ikisini inceleyeceğim. Bunlar boştadır arkadaşlar. Bunlara bakmıyoruz. Şimdi kalanlara selam olsun, kılanlara selam olsun. Tersten başlayıp başa doğru gidiyorum. Olsun her ikisinde de aynıdır. Aynı sözcüğün tekrarıdır. O zaman rediftir. Hemen bir önceki sözcüğe geliyorum. Selam. Bir kısıtlamam yok bu arada. Sözcüğü dizenin başına kadar gidebilirim. Selam sözcüğü de aynen tekrar etmiş. O zaman demek ki bu da bir rediftir. Hemen diğer sözcüğe geçiyorum. Kalanlara, kılanlara. Sözcük değişti. Sözcük değiştiğine göre birinci basamakla işim bitti. Şimdi ikinci basamağa bakıyorum. Sözcüklerin kökleri, gövdeleri, ekleri çok önemlidir dedim. En başta söyledim size, kök ek bulabilmeniz gerekiyor. Sözcüğün üzerine bakın. Ad durum eki yönelme var her ikisinde de. Çoğul eki var hemen öncesinde her ikisinde de. An en eki var, sıfat fiil ekidir her ikisinde de var. Kalmak ve kılmak sözcüklerine geldim. Artık sözcüğün kökündeyim. Eş görevli eklerde bitti. O zaman demek ki ben buraya kadar da yine redif olarak alacağım. Demek ki bu şiirin iki ve dördüncü dizelerinin redifi anlara selam olsundur. Burası bizim redifimizdir. Şimdi hala bir ses benzerliği var. Kalmak, kılmak. İki sözcük kaldı elimde. Artık üzerinde eş görevli ek de kalmadı. Redif ihtimali bitti. Redif çıktıktan sonra redif dışındaki ses benzerliklerine uyaklıyoruz dedik. L sesi aynı. Burada A, burada I sesi var. Demek ki bitiriyoruz. Burada şuradan kesiyoruz. O zaman bu şiirin redifi de tek başına L sözcüğü, L sesidir. L sesi de şiirimizin uyağıdır. Özür diliyorum, redif dedim az önce. Bu da bizim uyağımızdır bu şekilde. Redifimiz anlara selam olsun, uyağımız E, L sesidir tek başına. Şimdi burada redif ve uyaktan bahsederken bir şey dikkatinizi çekmiştir diye düşünüyorum. Rediflerde hem ek hem sözcükten bahsettik ki burada da aynı şekilde ayırdım. Ek söz, aynı sözcüğün tekrarı ve eş görevli ek olarak ayırdım. Ee, redifin konu anlatımı içerisinde biz redifi iki bölümde inceleriz. Bunlardan birincisi sözcük durumundaki redif, ikincisi ise ek durumundaki redif. Sorularda bazen kullanabiliyorlar. Sözcük durumunda bir redif kullanılmıştır, kullanılmamıştır. Ek durumunda redif vardır, yoktur diye kullanabiliyorlar. Kastettikleri budur. Eğer aynı sözcük tekrar etmişse ya da sözcükler tekrar etmişse bunlar ek sözcük durumundaki rediftir. Eğer sadece ek, eş görevli ekler kullanılmışsa o zaman ona da ek durumundaki rediftir diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bilmemiz gerekiyor. Ee, eğer düzenli olursanız, bizim zaten sözel derslerin hepsinde aynı şey söz konusudur. Düzenli olmanız, sırayla gitmeniz ve sıranızı şaşırmamanız gerekiyor. Neye baktıysanız onu bilmeniz gerekiyor ki rahat bir şekilde soruyu çözebilirsiniz. Ki zaten A Y T'de biliyorsunuz bir zaman sıkıntısı yaşamıyoruz genelde. Ee, zaman genelde bize fazla geliyor. Bu yüzden rahat bir şekilde, düzenli bir şekilde gitmeniz, her şeyi yazmanız, not almanız, soruyu kaçırmamanız açısından çok yararlı olacaktır. Şimdi redif ve uyaktan bu şekilde, ikisinin ayrımından bu şekilde bahsettikten sonra bir de biz e, uyakların çeşitlerine bakmalıyız. Yani bu üç numaralı başlığımızın alt başlığı olarak uyak çeşidinden bahsetmemiz gerekiyor. Uyak çeşitlerinden bahsedeceğiz burada. Redifin çeşitlerinden bahsetmiş olduk. Uyağın çeşitlerinden bahsediyoruz. Yarım uyakla başlıyoruz. Örnekler üzerinde de göreceğiz bunları. Yarım uyak tek sesin benzerliğidir. Yani uyağınızı belirledikten sonra hemen bakıyorsunuz kaç tane sesten oluşmuş. Bakın burada bir tane sesten oluşmuş. Uyağın bir sesten oluşmuş. O zaman ben bu uyak için yarım uyak diyorum. Tek ses benzerliği olduğu için bakın burada üç sesten oluşmuş. Demek ki burada başka bir şeyden bahsedeceğiz. İkinci uyak çeşidimiz tam uyaktır. Yarım ve tam kavramlarından gidebilirsiniz. Yarım bir tane sesin benzerliği ise tam iki tane ses olacaktır. O zaman demek ki iki ses benzerliğinden bahsediyoruz. Eğer Uyağımızı oluşturan ses sayısı üç ve fazlasıysa o zaman demek ki zengin uyak vardır diyoruz. Ne, ne demiştik burada? R, A ve K seslerinden oluşuyor demiştik. Uyağım üç sesten oluşuyor. üç sesten oluştuğuna göre bu bir zengin uyaktır. Bu şekilde alıyoruz. Yarım tam ve zengin uyakta ses sayısına bakıyoruz. Kaç tane sesten oluşmuş diye bakıyoruz. Bu şekilde oluyor. İki tane uyak çeşidimiz daha var. Bunlardan birincisi, hemen zengin uyaktan bahsetmişken söyleyelim. Tunç uyak. Tunç uyak sorularda bazen kullanılıyor, bazen kullanılmıyor. Bir tanımını yapalım. Tanım bize yardımcı olacak arkadaşlar. Dikkatli olalım lütfen tanıma. Zengin uyağın özel bir çeşididir. O zaman püf noktası şudur ki en az üç sesten oluşması gerekiyor. Niye özellikle bunu belirtiyorum? Çünkü e, Tunç Uyak'ın tanımını yaparken hemen söyleyeceğiz. Hatta şimdi tanımını da yapmış olayım. Bir dizenin sonundaki sözcüğün bir diğer dizenin sonundaki sözcüğün içinde yer almasına biz tunç uyak diyoruz. Bir dizenin sonunda bir sözcük var, diğer dizenin sonunda başka bir sözcük var ve o onun içinde yer alıyorsa eğer biz buna tunç uyak diyoruz. Ancak buradaki ses sayısı çok önemlidir. Unutmamam gereken şey tunç uyağın zengin uyağın özel bir çeşidi olduğudur. Bu yüzden en az üç sesten oluşmak zorundadır. Bir sözcük diğerinin içinde yer alıyorsa hemen tanımımızı da yazalım. Bir dizenin sonundaki sözcüğü diğer dizenin sonundaki sözcüğün içinde yer almasıdır. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. İstiklal Marşımızdan bir dörtlük okudum. Bu okuduğum dörtlük içerisinde arkadaşlar dikkat ederseniz bakın tanı sözcüğü ya tanı sözcüğünün içinde, atanı sözcüğünün içinde ve vatanı sözcüğünün içerisinde yer almış. Söz sayısına, ses sayısına bakıyorum. bir, iki, üç ve dört sesten oluşuyor. dört sesten oluşan tanı sözcüğü diğerlerinin içinde yer almış. O zaman bu bir tunç uyaktır. Ancak sorularda tunç uyakla karşılaşmayabilirsiniz. Seçeneklerde tunç uyak vermeyebilir. Eğer seçeneklerde tunç uyak yoksa bunu zengin uyak olarak da kabul edebilirsiniz. Çünkü zaten bütün tunç uyaklar bir zengin uyaktır. Çünkü tunç uyak zengin uyağın özel bir çeşididir bu şekilde. Şimdi şu parantez içinde yaptığım uyarı ile ilgili bir örnek vereyim size. Şöyle iki dize olduğunu düşünelim. Bu dizelerden birinin sonunda sel olsun, diğerinin sonunda el olsun. İlla birinci dize, ikinci dize olmak zorunda değil sözcüklerin yer alma şekli. Bakın arkadaşlar şeye, sözcüklerimize. El sözcüğü sel sözcüğünün içinde yer almış. Biri diğerinin içinde yer almış. Ancak ses sayısına baktığımızda bir, iki, iki sesten oluşmuş. İki sesten oluştuğu için buna bir tunç uyaktır diyemezsiniz. İki ses benzerliği tam uyaktır. O zaman burada görmeniz gereken, söylemeniz gereken uyak çeşidi tam uyaktır. Bu şekilde. Şimdi son bir uyak çeşidim var. Bunu hemen şuraya yazayım. Böylece uyak çeşitlerini bitirmiş olalım. Beşinci uyak çeşidimiz ise arkadaşlar cinaslı uyaktır. Cinas aynı zamanda bir edebi sanattır. Ee, genelde sesteş sözcüklerden oluştuğunu söyleriz. Sesteş sözcüklerin her ikisinin de metinde kullanılmasıyla, her iki anlamlı olanın da sözcükte kullanılmasıyla oluşan bir sanattır. Metinde kullanılmasıyla oluşan bir sanattır cinas sanatı. Aynı şeyi eğer getirir de dizelerin sonunda uyak şeklinde kullanırsanız biz buna cinaslı uyak diyoruz. Genelde manilerde kullanılıyor. Çok yaygın olarak manilerde kullanılıyor. Bunun dışında türkülerde de karşımıza çıkıyor. Cinaslı uyak genelde eş sesli sözcüklerle oluşur. Ancak burada da dikkat etmemiz gereken bir özellik olduğu için, bir nokta olduğu için hemen şöyle şu şekilde yapalım tanımı. Aynı seslerden oluşan sözcüklerin Şöyle yapalım, farklı sözcüklerin uyaklı olarak kullanılmasıdır. Klasik örneklerden birinden bahsedelim. Yahya Kemal Beyatlı'nın çok güzel bir şiiri var. Bu şiirden hemen bir iki dize yazayım hemen. Bir bilmez akşamın ufkundayız. Vakit çok geç. Bu son fasıldır ey ömrüm. Nasıl geçersen geç. Şimdi şiirin dizelerin sonuna baktığımızda iki ayrı geç sözcüğünün kullanıldığını görüyoruz. Anlamlara baktığınızda erkenin zıttı olan geç sözcüğü ve geçmek fiili olduğunu görüyorsunuz şiirlerin, dizelerin sonuna baktığınızda. Yazılışlar aynı, anlamları farklı sesli sözcüklerden oluşmuş. Bu bir cinaslı uyaktır. Bu şekilde alırız. Yazılışları aynı, anlamları farklı. Sesli sözcüklerle kurulmuş. Ancak her zaman sesli sözcükler kullanmıyorlar. Özellikle de kesik manilerde karşımıza çıkan, onlara biz cinaslı mani de diyoruz. Kesik manilerde karşımıza çıkan bir uyak şekli var. Biraz esprili bir örnektir. Aynı zamanda akılda kalıcı da bir örnektir. Dikkat ederseniz mektup yazdım Hasan'a, ha Hasan'a, ha sana dediğimde bakın dize sonlarındaki şu duruma A sesi aynı, N sesi aynı, A sesi, S, A ve H sesleri aynı şekilde kullanılmış ama birinde bir isimden bahsederken birinde bir ünlemle bir zamirin kullanıldığını görüyoruz. İki ayrı sözcük, birinde tek sözcük, birinde iki sözcük kullanılmış. Buna rağmen aynı seslerden oluşmuş, farklı anlamlı olduğu için bunu da cinaslı uyak olarak alıyoruz arkadaşlar. Uyakların çeşitleri mutlaka sorularda karşımıza çıkacak. Mutlaka sorulur. Yarım, tam, zengin, tunç ve cinaslı uyağı bilmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Bu video için bu kadar konu anlatımı yeterlidir. Konuyla ilgili lütfen şiirler bulun. O şiirler sorularda, soru bankalarında, testlerde bulacaksınız. Şiirler üzerinde denemeler yapın. Üç adımı unutmayın. Bu şekilde giderseniz bu yak ve rediften soru kaçırmazsınız. Teşekkür ediyorum.